on yedi Eylül iki bin yirmi beşten herkese merhaba. Dün videoya cipten inip iki çocuğunun yanında babaya tokat atan adamın görüntüleriyle başlamıştık. Dün gözaltına alındığı haberi gelmişti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurmuştu. Bugün de tutuklandığı haberi geldi, cezaevine konuldu. Hepimizin içine bir rahatlama geldi çünkü görüntü hepimizi öfkelendirmişti. İki çocuğunun yanında bir babayı tokatlamak nasıl bir şeydir? Sen nasıl bir insansın diye öfkelendik haklı olarak. Fotoğraf arşivi çıkarılmış bu adamın, bulunmuş. Bakıldığı zaman böyle gayrimeşru bir hayatı çağrıştıran, hiç de bizi şaşırtmayacak bir takım görüntüler, fotoğraflar, kullanılan müzikler falan hepsi bunu gösteriyor.
Herkesin gönlü bir gayrimeşru alemde. Oğlum kendinize gelin de. Kısa kadar monşerleri bir ton ceza yatarım geldi değil mi bize baba?
Şaşırtıcı bir şey yok burada. Ama ben başka bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu tutuklama haberleri sosyal medyada köpüren meseleler üzerine gelince biraz bizim gazımızı alıyorlar diye düşünüyorum bazen. Şu sebeple söylüyorum bunu. Tutuklama bir istisna olmalı. Delillerin karartılması ihtimaline binaen, kaçma ihtimaline binaen hakimler istisnai olarak tutuklama kararı verirler ama tutuklama Türkiye'de sıradanlaştırıldı. Tutuklama bir cezalandırma mekanizmasına dönüştürüldü. O sebeple bu işte sosyal medyada özellikle tepki gösterilen, insanların öfkelendiği meselelerde tutuklama haberleri gelince hep bizim gazımızın alındığını düşünüyorum. Çünkü biz şunu savunmak zorundayız. Hukuku savunmak zorundayız. Erdoğan'ın Anayasa Mahkemesi kararlarına uymak zorunda olduğunu savunmak zorundayız. Çünkü hukuk hepimiz için ekmek demek. Bugün fakirleşiyorsak durduk yerde, hiçbir kabahatimiz olmadığı yerde fakirleşmeye devam ediyorsak bunun sebebi iktidarın hukuktan uzaklaşması. Buradaki tutumumuzu bence sorgulamalı ve gözden geçirmeliyiz. Hukuki kaidelerin bozulduğu bir takım kararlarla yüreğimizin soğutulmasına izin vermemeliyiz. Bu zor bir mesele ama yine de buraya dikkatinizi çekmek istedim. Mesela gece gelen tutuklama haberleri. Bayrampaşa Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili Hasan Mutlu on dokuz kişiyle birlikte tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hafta sonu operasyon yapılmıştı Bayrampaşa Belediyesi'ne ve toplam kırk sekiz kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. Özgür Özel şöyle demişti. Hasan Mutlu'ya dört kez Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçme teklifi yapıldı. Fakat bu tekliflerin hepsini reddetti. Tekliflerin sonuncusu geçen hafta, önceki hafta daha doğrusu eşi yanındayken Hasan Mutlu'ya, Bayrampaşa Belediye Başkanı'na iletildi. Bir kez daha bu teklifi reddetti ve cumartesi günü operasyon yapıldı. Dün sabah adliyeye sevkleri gerçekleşmişti. Gözaltındakilerin, şüphelilerin ve savcılık sorgularının ardından hakimliğe dün gece saatlerinde sevk edildiler. Akşam saatlerinde ve on ikiye doğru da tutuklama haberi geldi. sekiz belediye meclis üyesi de Hasan Mutlu ile birlikte gözaltına alınmış idi. Onlar hakkında tutuklama kararı verildi mi? Ben videoyu çekerken hala detay haber gelmemişti. Ama muhtemel ki onlar hakkında da tutuklama kararı verilmiştir diye düşünüyorum. Hasan Mutlu'nun tutuklanacağı da belliydi bu arada. Ve bu tutuklama haberleri şöyle bir sonuç üretecek. Bayrampaşa Belediyesi önümüzdeki günlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçebilir. Çünkü Hasan Mutlu'nun tutuklanması, sekiz belediye başkı, meclis üyesi hakkında da eğer tutuklama kararı verildiyse onların da tutuklanmış olmasıyla birlikte belediye meclisinde çoğunluk Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ya da Cumhur İttifakı'na geçmiş olacak. Önümüzdeki günlerde bir belediye başkan vekili seçimi yapılacak ve çoğunluk Cumhur İttifakı'nda olduğu için başkan da Cumhur İttifakı'ndan olacak.
on sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinde, on bir sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinde bir belediye meclis üyesinin Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmesi için kendisine WhatsApp üzerinden kelepçeli fotoğraflar gönderilmiş. Ve kendisine Kurtlar Vadisi repliğiyle sadece ölüler görür sözüyle ifadeler gönderilmiş. Bakın bunlar şu anda savcılık ifadelerine ve emniyet ifadelerine yansıyan konulardır ve belediye meclis üyeleri ölümle tehdit edilmiştir.
Bu transferler meselesi, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçişler uçakta Erdoğan'a sorduruldu. Uçak gazetecileri Erdoğan'a bunu sordular. Erdoğan'ın kapısı açık sözlerinden bunu anlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gelmek isteyen herkese kategorik bir ayrım yapmadan kapıları açmış Erdoğan sonuna kadar. Çünkü şöyle diyor. Bu insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmak istediler, oraya gittiler ama işte yolsuzluğu gördüler, rüşveti gördüler, onu gördüler, bunu gördüler ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmanın mümkün olmadığına karar verdiler ve şimdi bizim partiye gelip bizim partide e, siyaset yapma e, kararı aldılar diyor Erdoğan. Peki sandıkta ortaya çıkan milli iradenin yargı operasyonlarıyla değişmesi meselesi Erdoğan'a soruldu mu? Yani Gazi Osman Paşalılar mesela C H P'nin adayını belediye başkanı olarak belirlemiş olmalarına rağmen Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçmiş olması hakkında ne düşünüyor Erdoğan? Elbette sorulmadı ya da sordurulmadı. Zaten o uçağa binen gazetecilerin aklına böyle bir soru sormak da gelmezdi. Erdoğan'a Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay davasından çıkan erteleme kararı da soruldu. Cumhurbaşkanı'nın sözleri ilginç. Bekleyelim, bir sonraki duruşmayı yirmi dört Ekim'de yapılacak. Onu bekleyip görelim diyor Erdoğan. Mutlak butlan mı olur? Karar. Başka türlü bir karar mı çıkar? Hepsini yargının vereceği karardan sonra göreceğiz dedi Erdoğan. Sanki hala mutlak butlan, butlan ihtimalinin masada olduğunu düşünüyor Erdoğan. Ben sözlerinden öyle anlıyorum ya da böyle düşünmemizi istiyor Erdoğan, en nihayetinde bir siyasetçi. Fakat hukukçular diyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi yirmi bir Eylül'de olağanüstü kurultay yapacak ve olağanüstü kurultayla birlikte Özgür Özel yeniden genel başkan seçilecek. Sonrasında mahkemeden çıkacak karar geriye dönük bu kurultay yapıldıktan sonra bir sonuç üretemez.
Hukukun etrafından dolanmak istenilse de bir seçim sonuç üretemez diyorlar e, kurmaylar. Ama ben yine de buraya hukukun askıda olduğu bir ülkede yaşadığımız şerhini ve her ihtimalin hala masada olduğu biçiminde bir değerlendirme yapılması gerektiğini eklemek, şerhini düşmek isterim. C H P'nin kurultay davası hakkında Erdoğan bile konuştu ama en çok konuşması gereken kişi Kemal Kılıçdaroğlu hala konuşmadı. Hala Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu dava hakkında, erteleme kararı hakkında mesela ne düşündüğünü bilmiyoruz ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul örgütüne kayyum atanması hakkında, İstanbul İl Başkanlığı'na polis çopunun, polis postalının girmiş olması hakkında ne düşündüğünü bilmiyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu bununla ilgili bir açıklama yapmıyor. Tekrar ediyorum. Bu konuyla ilgili Erdoğan bile konuştu ama Kılıçdaroğlu hala konuşmadı. Fakat T yirmi dörtte bir yazı kaleme almış Kemal Kılıçdaroğlu. Yeni bir dünya düzeninin kurulduğundan bahsediyor o yazıda. Ve Türkiye'nin yeni dünya düzeni kurulurken pozisyon alması gerektiğini, iç cepheyi tahkim etmesi gerektiğini anlatıyor. Bunu nedenleriyle sıralamış ve iç cephenin nasıl tahkim edilebileceğini de anlatmış Kemal Kılıçdaroğlu. İç cepheyi tahkim etme lafını nereden duyduğumuzu hatırlıyor musunuz? Bahçeli bu çözüm süreci e, faslını açtıktan sonra, süreci başlattıktan sonra Erdoğan söylemişti bunu. İç cepheyi tahkim etmek zorundayız demişti sınırlarımızın ötesindeki bir takım gelişmeler sebebiyle. Şimdi aynı ifadeyi Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından duyduk. İç cepheyi tahkim etmek. Daha iki gün önce görülen kurultay davasından mutlak butlan kararı çıksaydı ülkenin demokrasisinin geleceği tehlike altına girmiş olacaktı. Fiili olarak serbest seçimlerin askıya alındığı bir döneme girmiş olacaktık. Buna ilişkin bir fikir beyan etmiyor Cumhuriyet Halk Partisi'ni on üç yıl boyunca yöneten bir kişi. Fakat yeni dünya düzeni hakkında ve Türkiye'nin yeni dünya düzenine ilişkin nasıl bir pozisyon alması gerektiği hakkında uzun bir makale kaleme alıyor. Gerçekten ilginç. Celal Çelik, Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı, Kılıçdaroğlu niye konuşmuyor sorusuna cevap verirken C H P'ye zarar vermemek için konuşmuyor demişti Celal Çelik. Yani ben şöyle anladığımı dünkü videoda da anlatmıştım, tekrar edeyim. Celal Çelik'in sözlerini okuyunca, dinleyince şunu anladım ben. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul örgütüne kayyum atanmasını, Cumhuriyet Halk Partilerin biber gazına maruz kalmasını eleştirseydi, bunun kabul edilemez olduğunu söylemiş olsaydı Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar vermiş olacaktı demek ki. O cephede böyle bir değerlendirme yapıyorlar. Celal Çelik dün akşam T Y T Türk Televizyonu'na çıktı. Yeni bir televizyon bu. Ee, ve orada Nuray Başaran'la Lütfü Savaş'ın da bulunduğu programda soruları yanıtladı. Programı sunan Nuray Başaran. Nuray Başaran bu şaibeli kurultay meselesini adım adım pişiren, bugüne getiren kadrodaki isimlerden biri. Lütfü Savaş da eski Hatay Belediye Başkanı ve mutlak butlan davasını açan isim Lütfü Savaş. Celal Çelik oraya konuk oldu ve Şunu söyledi.
Basın daha fazlasını yapmaya çalışıyor. Çünkü o onlara verilen e, algı yaratma talimatı çerçevesinde bunu yaptıklarını görüyoruz ve maalesef bunu yapanlar arasında Tele birin, Sözcü'nün, Halk T V'nin olduğunu görmek çok acı.
Bunu sürekli söylüyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiren gazetecilerin talimatla hareket ettiğini, bir yerlerden talimat aldıklarını, hatta para aldıklarını, para aldıkları için de bu eleştirileri yaptıklarını söylüyorlar. Defaatle onların ağzından bunları duyduk. Bu faslı geçiyorum, bir şey söylemiyorum. Bu arada dün Habertürk televizyonunda dün akşam büyük bir ironi vardı. Kayyım Gürsel Tekin yakın zamanda kayyım atanan Habertürk televizyonuna konuk oldu. Orada soruları yanıtladı. İki gün önce, yani Butlan duruşmasından önce Gürsel Tekin programda anlattığına göre Kemal Kılıçdaroğlu ile bir görüşme yapmış. İçeriğini anlatmadı, ne konuştuklarını anlatmadı ama Kemal Kılıçdaroğlu'na nasıl baktığına ilişkin bir takım ipuçları verdi Gürsel Tekin.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun son bir buçuk yılda e, duygularının ne kadar incitildiğini belki siz takip etmiyorsunuz. E, Bizim geleneğimizde şöyle bir şey yok yani.
Kim yapıyor bunu efendim? Yani Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir yapı mı var? Yani niye bunu...
Ya şuna emin olun. Mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nu linç eden ekibin hiçbirisi C H P'li değil. Bir kısmı sözde sizin meslektaşlarınız, bir kısmı sözde siyaset bilimcileri, filmcileri falan filan.
Gürsel Tekin bu arada Sarıyer İlçe Başkanlığı'na bir yazı yazmış. Dün ortaya çıktı bu mesele. Demiş ki bu yirmi dört Eylül'de yapılacak olağanüstü kurultayı çağrı heyetinin başkanı olarak ben tertipleyeyim, bu kongreyi ben yapayım demiş. Sarıyer İlçe Seçim Kurulu da bu talebi reddetmiş. Gerekçe şu: Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğüne göre kongreleri yapmakla yetkili olan il başkanlıkları değildir, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'dir. Bu gerekçeyle reddetmiş ilçe seçim kurulu. Sonra Gürsel Tekin bir açıklama yaptı basın e, toplantısı gibi. Yani gazetecilerin sorularını yanıtladı il başkanlığında. Dedi ki biz böyle bir talepte bulunmadık. Bir yazı yazdık ama böyle bir talepte bulunmadık. Bir karar defterini almaya çalışıyoruz. O defteri almak için bir yazı yazdık dedi. Bunu yalanladı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukukçu kurmayları bu yazının yazıldığını ve ilçe seçim kurulunun da bunu reddettiğini söylüyorlar. Yani Gürsel Tekin kayyum olarak şu anda orada oturuyor. Fiili olarak il başkanı, çağrı heyetinin başı Gürsel Tekin ama icraat ortaya koyamıyor.
Halk T V yok mu? Sözcü yok mu? E bu kadar haber yapanlar haberin peşine koşmaz mı ya? Allah Allah.
Bu yirmi dört Eylül'de yapılacak olağanüstü kurultayla birlikte, İstanbul'daki kurultayla birlikte, kongreyle birlikte pardon, Gürsel Tekin'in görev süresi de sona ermiş olacak. C H P İstanbul Örgütü yeni bir il başkanı belirleyecek. Özgür Çelik yeniden seçilecek ve Gürsel Tekin artık görevini tamamlamış olacak. Şimdi Gürsel Tekin'in İstanbul'a kayyum olarak atanmasının memlekete maliyetinin ne olduğunu Reuters haber ajansı duyurdu. on milyar dolar. Hesap nasıl yapıldı anlatayım size. Dün itibarıyla Reuters Merkez Bankası'nın yeniden dolar almaya başladığını yazdı.
Ve öncesinde Merkez Bankası on milyar dolar döviz satmış. Yani İstanbul'a geçen pazartesi günü kayyım atandıktan sonra, işte polis orada devreye girdikten sonra, borsa düştükten sonra, dolar da yükselmeye başladıktan sonra Merkez Bankası doların ateşini tutmak için, söndürmek için on milyar dolar satmış. Bu Gürsel Tekin'in kayyımlık görevini kabul etmesinin memleket için on milyar dolarlık bir fatura ürettiği anlamına geliyor. Düşünün, on beş Eylül'de mutlak butlan davasından Kemal Kılıçdaroğlu'nun murad ettiği gibi bir karar çıkaydı, acaba ekonomide neler neler olurdu, borsada, dolarda neler olurdu, İnsan düşünmekten bile korkuyor. İktidar medyasında elbette bu konu konuşulmadı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin karıştırma siyasetinin ekonomiye yarattığı maliyet. İstanbul'a kayyım atamanın sadece maliyetinin on milyar dolar oluşu. Bu konuşulmadı. Onlara konuşacakları malzemeyi İsrail Başbakanı Benjamin Netenyahu verdi. Netenyahu eski defterleri açtığı bir konuşma yapmış yakın zamanda İsrail'de. Marco Rubio'nun, Amerikan Dışişleri Bakanı'nın da olduğu bir törende konuşmuş. Mesut Yılmaz başbakanken bir konuda işte konuşmuşlar. Bir teklifte bulunmuş vesaire. Mesut Yılmaz bunu kabul etmemiş falan. Bunları anlatıyor Netenyahu. Peşinden de Erdoğan'a diyor ki Kudüs bizim şehrimizdir Erdoğan diyor. Dün akşam bunu konuştular.
This is our city, Mister Erdogan.
Saatlerce bunu konuştular. İktidar medyasının kalemşorları saatlerce Netanyahu'ya had bildirmek için ter döktü.
It's not your city, it's our city. It will always be our city.
Ama şunu konuşmadılar.
It will not be divided again.
İsrail yakın zamanda Katar topraklarında hem de başkent Doha'da Hamas'ı hedef aldı. Egemen bir devletin topraklarında bir saldırı gerçekleştirdi. Peşinden İslam İşbirliği Teşkilatı olağanüstü toplandı. Erdoğan oraya gitti. O toplantıdan sonra karar bildirisi yazılırken İsrail Gazze'ye kara harekatı başlattı. Yani İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye devletlerin liderlerine siz kimsiniz kardeşim demiş oldu İsrail kara harekatını başlatarak. Bunu konuşmadılar. Şunu da konuşmadılar. Erdoğan bitirdik dese de Türkiye hala İsrail'le devam eden ticareti bitirmedi. Hala bitirmedi. Azerbaycan petrolü hala Türkiye topraklarından geçerek İsrail'e taşınmaya devam ediliyor. Hala İsrail jetleri Azerbaycan petrolünü, Türkiye topraklarından geçen petrolü yakıt olarak kullanıyor. Ve hala Türkiye İsrail'le diplomatik ilişkilerini kesmedi. Memleketin hali budur. Hoşça kalın.